Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Evet Sayın Başkanım, geçtiğimiz günlerde bombayı patlattınız. Dediniz ki emekli sıkıntıda, Karabük'teki tüm emekli olan vatandaşlarımızın suyunu ücretsiz yapacağım, toplu taşımayı ücretsiz yapacağım.
Evet. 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 Tamam.
Ne zamana kadar? Hükümet bu konuda iyi bir iyileştirme yapıncaya kadar dediniz.
Tamam.
Ama şimdi bir iddia var ortada, polemik var.
Evet.
Karabük Belediye Başkanı Rafet Vergili bu suyu bedava yapamaz, belediye meclisinden geçiremez. Zaten yasak suyu bedava yapması. Toplu taşımayı bedava yapamaz, yasak gibi böyle yasalara aykırı gibi böyle bir söylemler var.
Neredeymiş o yasak? Nerede yasakmış yani bu?
Cumhurbaşkanlığı yönetmeliği varmış sanırım. Bir kota koymanız gerekiyormuş, meclisten geçirmeniz gerekiyormuş.
Tamam, hepsi yapılacak. Ne var bunlarda? Bunlarda bir problem yok ki. Yani şimdi ben 15 senelik belediye başkanıyım. Bana belediye başkanlığı mı öğretecek bu arkadaşlar yani? Ya şimdi bana belediye başkanlığı mı öğretiyorlar? Hepsi yapılacak. Kota koyarız, meclisten geçiririz. Bedava tabii. Ya şimdi kendi yapamayacakları işi, kendilerinin cesaret edemeyecekleri işi biz yaptığımız zaman niye bu kadar korkuyorlar?
Evet.
Ya bu işten niye bu kadar ürktüler hepsi birden? Ya ne sanıyorlar yani? Ben bugüne kadar söylediğimde neyi yapmadım? 15 yıldan bu tarafa vatandaşa vermiş olduğum sözden neyi yapmadım yani? Önce onu konuşalım. Şimdi biz bu kanunlu kitabı bilmiyoruz. Bu kanunlu kitabı bilmiyoruz. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Nasıl bir program yapacağımızı bilmiyoruz. Onlar şimdi bize iş öğretecek değil mi? Kardeşim olağanüstü meclisi topluyorum. Bir, öğrensinler yani.
Evet.
Perşembe günü olağanüstü meclis toplantısı yapıyorum. Onlar gelmeyebilir, red de oy kullanabilir. Nasıl ikide bir canları sıkılacak red oy kullanıyorlar. Gene gelsinler, red oy kullansınlar. Veyahut da toplantıya gelmesinler. Ben gene yapacağım yani. Ben gene yapacağım.
<coughs> Evet. Peki bir emeklinin bir aboneliği mi ücretsiz olacak başkanım?
Herhalde bir aboneliği olacak yani.
Belli bir kota koyacak mısınız?
Tabii koyacağım tabii canım kardeşim.
Belli bir tonaj.
Şimdi millete bu sefer de bahçe mi sulattıracağım yani?
Ya bir evin diyelim ki 5 ton ya da 10 ton
10 ton, 15 ton, 20 ton bir evine kullanıyorsa aylık barem o alacak, oraya kadar su bedava.
ortalaması. Evet.
Otobüs bedava. Otobüsü şirket bedava yapıyor. Ne var bunda? Ne? Şimdi bu arkadaşlarımız bakın o kadar büyük korkmaya başladılar ki. Zaten tercihleri yanlış, seçimleri yanlış, her şeyleri yanlış. Yola çıkışları yanlış. Ve akıllarınıza, yani aklınıza gelmediği şekilde bir hezimete uğrayacak burada yani. 8 tane başkan adayıyla yola çıkılmaz kardeşim. Biz burada, ben yıllardan beri bir siyasetin içerisindeyiz. Bugün gibi görüyorlar da biz 15 senedir falan değiliz yani. Bu memlekette Adalet Partisi'nden daha kuvvetli bir dönemi kimsenin olmadı.
Bak Adalet Partisi'nden. En sıkı zamanı iki tane adayı vardı yani. Böyle en revaçta olduğu, kimi koyarsan koy seçileceği döneminde. Hatta size şöyle söyleyeyim. Yani bir tarafta ön seçim yapılıyor, Enver Kaya var. Öbür tarafta ön seçim yapılıyor, Yüksel Erkal var. Bir oyla Yüksel Erkal kazandı ve belediye başkanı oldu ön seçimde. Sen şimdi 8 tane adayla seçime gidiyorsun ve birbirlerinize yalan yanlış iftiralar atıyorsunuz yani. Utanmadan Timuçin Saylar'la ilgili yazı yazdırabiliyorsunuz.
Evet.
Bakın utanmadan yazdırıyorlar bunu. Bunu yazdıranların kim olduğunu çok iyi biliyorum bakın. Parti içerisinde daha evvelden bunun gibi bir siyaset daha yapmışlardı. Genç bir kızın, Tuğba Yeğen'in, bakın aynı iş, milletvekili adayının
Milletvekili adayıydı. Üçüncü sırada.
gene şeyle oynamışlardı böyle.
Fotoğraflarla adaylığıyla oynamışlardı.
Kişisel haklarıyla oynamışlar diyelim. Adaylığıyla demeyelim. Yakışmayacak şekilde. Şimdi ne yaptılar? Kendilerine göre bir aday bulabilmek için, kendilerine göre bir aday bulmak için Timuçin Saylar gibi bir kişiyi, bir değeri kalktılar, karalama kampanyası yürüttüler yani. Yakışmayacak bir şekilde. Bak yakışmayacak bir şekilde. Yapan kim? Ben adım gibi eminim kim olduğundan. Şimdi burada açıklamıyorum. Nasıl yapmayacakmışız bunu? Kim söylüyor bunu yapamayacak diye, Rafet Vergili diye? Kim söyledi size bunu? Ergün Bey.
Sosyal medyalarda veremez.
Ben hiç rastlamadım. Bunu söyleyecek adam bir belediye başkan adayıdır, bu şekilde iddia edecek adamlar yani.
Suyu ücretsiz veremez demek.
Ücretsiz veremez diye konuşacak adam, vatandaş konuşmaz bunu. İşte bizim karşımızdaki bir milletvekili adayı konuşur. Ne konuşuyorsunuz kardeşim siz? Bizim yapmış olduğumuz işler ortada, vermiş olduğumuz sözler ortada. Biz berberlere suyu yarı fiyatına yaptık. Yapmadık mı? Kaç seneden beri yarı fiyatına kullanıyor. %50 fiyatına kullanıyor berberler suyu. Kuaförler, berberler.
Başkanım bir de şu var. Karabük'te zaten su diğer yerlere bakarak çok çok ama çok ucuz değil mi? Mesela bir İstanbul'da suyun tonu 50-60 lira, Karabük'te 5-6 lira.
Ucuz. Ucuz. 50 lira büyük para emekli için şimdilik. 50 lira emekli için büyük para kardeşim.
Bugün İstanbul'da bir vatandaşın evine kaç lira su faturası geliyor ya da İzmir'de?
Abi İzmir'de, İstanbul'da yani oranın mukayesesini yapma yani.
En az
İstanbul'da şu anda yani evine su faturası gelen 250, 300, 400 liradan aşağı kimse yoktur yani.
Karabük'te de aylık 50 lira civarında, 50-60 lira.
25, 30, 40 liradır. Tamam, büyük para kardeşim, almıyorum. Almayacağız. Allah işimizi rast götürüyor. Allah işimizi rast götürüyor bakın. Biz bu parayı almazken, biz bu parayı almayacağız dediğimiz gün Enerjisa bize anlaşma şeyi yolladı buraya. Protokolü yolladı. Anlaşma protokolü. Kullanmış olduğumuz elektrikle ilgili indirim yapmak için. Yapılan indirim ayda 650 bin lira. 650 bin lira Enerjisa bize indirim faturası yolladı. Ne oldu? Bu bunu karşıladı.
Kaynakta belli diyorsunuz.
Kaynakta belli.
Şimdi onlar ne konuşuyor yani? Onlar hayatında ne yapmış yani bugüne kadar? Allah'ını seversen şu anda yani kaç kişi çalıştırmışlar, hangi işletmeyi yapmışlar, nerede ne yapmışlar? Bir sürü umudumuz olan adamlar Karabükçü ne yapmış? Ne yaptı kardeşim? Sıra şimdi milletvekillerine geliyor. Ne yaptı? Ben size bir şey söyleyeyim bakın. Ali Keskin Kılıç şu ana kadar yani makine kimyada müdürlük yaptı, genel müdürlük yaptı. Kaç tane Karabük'ün çocuğunu işbaşı yaptırdı? Söyleyin bakalım. Ya şuraya gelen adam 3 gün yönetim kuruluna geliyor, Malatya'dan adam götürüyor kardeşim buraya. 200 tane dışarıdan adam götürdüler, Demirçelik'e adam soktular. Ali Keskin Kılıç'ı o kadar büyütmeye gerek yok yani. Ben size şöyle söyleyeyim. Bütün hemşerilerin hayal kırıklığı olur yani. Ali Keskin Kılıç bütün hemşerilerin hayal kırıklığı olur yani. Kaç tane hemşerisini makine kimyada işbaşı yaptırdı. Daha bu bitmedi bak, bu işin başındayız. Bu işin başındayız. Bu siyasetin başındayız. 2 ayı bakalım nasıl tamamlayacaklar siyasette. Yok efendim bu zamları veremezmiş, indirimleri yapamazmış. Otobüste indirimler çalışıyor kardeşim. Şu anda bilgisayar programlarını yapıyorlar. Bütün düzeltmeleri yapıyorlar. Kartı gösterecek, bedava geçecek. Sayısını biliyoruz. Aynı şekilde suyla ilgili formlar hazırlandı. Formu dolduracak, buraya bakıp bırakacak. Biz de gerekli işlemleri yapacağız. Su bedava olacak.
Peki belediye meclisinden geçmezse?
Geçmezse mi? Gene yapacağım.
Öyle bir yetkiniz var mı?
Hesabını ben vereceğim kardeşim yani. Tek başıma imza atacağım Rafet Vergili olarak. Kamu zararı diye ortaya çıkartacaklar. Hakkımda dava açacaklar. Ben de parayı ödeyeceğim yani.
Evet. Bu kadar kararlıyım diyorsun.
Bu kadar kararlıyım. Onların hangi işten geri adım attım bugüne kadar? Hadi imzalamasınlar kardeşim. Meclisi toplamasınlar. Geçen yapıyorlardı ya. Çocuk gibi. Ya bir kararı gündem alırsın, tartışırsın. Biz de o kadar çiğ bir adam değiliz. Oynamayız, geriye çekeriz. Veyahut da haklısınız deriz, geriye çekeriz. Veyahut da haklısınız deriz, sizden beraber oy kullanırız. Red oy kullanırız. Çok mu zormuş bunlar? Geçmişte yapmadık mı bunları? Çocuk gibi. Ya gündeme alın, biz almıyoruz. Biz, halbuki gündem alındı. Onlar elini kaldırmayacak, gündem alındı. Onu da bilmiyorlar.
Evet.
Ama biz gene olgunluk yaptık. O kararı geriye çektik.
Evet.
Yani, ya problem yok.
Teşekkür ederim başkanım.
Gereğini yapacağız yani. Karabük, her şeyi Karabük için yapacağız yani.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.